Sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Gelecek Partisi Sultangazi İlçe Başkanlığımızın Cumhuriyet Halk Partimizle ortaklaşa düzenlemiş olduğu sivil toplum, kanaat önderleri, medya mensupları birlikte gece gündüz demeden 14 Mayıs'ta Demokrasi Bayramı'nı yaşamak için gece gündüz çalışıyoruz. Bugün sabahleyin saat 6'dan itibaren Cumhuriyet Halk Partimiz meydanda. Biz de 9'dan beri bu zamana kadar meydandayız. Bugün ilk defa yapmış olduğumuz organizasyonda aranıza 10 dakika, 15 dakika geç kaldık. Bunun için özür diliyorum ama bugüne kadar vekilim 18 program sığdırdık herhalde. Bugün 18 programı yaptık. Tabii Cumhuriyet Halk Partimizin ayrı, Saadet Partimizin ayrı, İyi Partimizin ayrı, Demokrat Partimizin ayrı, Deva Partimizin ayrı. Hülasa.
İçin hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 3-4 dakikada meramımızı anlatıp ondan sonra sohbet havasında program arkadaşlarımız da 3-4 dakika biraz, özellikle bizim arkadaşlarımız ayakta olanlar 3-4 dakika biraz sessizliği sağlarsa 3-4 dakikada ben meramımızı anlatıp ondan sonra sohbet havasına geçmek isterim. Değerli dostlar, biz sizlerle Sultangazi'de farklı ortamlarda, farklı platformlarda bir araya geldik. Daha önce Gelecek Partisi İl Başkanı olarak sizlerle birçok toplantıda, birçok ortamda bir arada olduk. Şimdi de birlikte seçime girdiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi listesinden seçime